Mine! Mine! Neredesin? Mine! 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 Çocuk babasının peşinden gitti. Olmazlardan kurtardı bizi abim. Mağaralardan çıkardı.
Çocuklarımız esaret altında büyümesin diye uğraşıyoruz. Özgür, barış ve mutluluk içinde yaşasınlar diye mücadele ediyoruz.
Doyuracağız yavrum. Senin için yapıyoruz bu mücadeleyi. Tamam.
Çiçeğimi öp kokla benim için. Biz iyi insanlarız.
Savaş eden iki güç birbirine kurşun sıkarken kimse kimseyi merhametsizlikle suçlayamaz. Diyetini ödemeden kahramanlık yok.
Savaş yok. Zulüm var.
İyi olacağız. Türkiye arkamızda.
Ben tetikçi değilim.
Tam olarak nesin? Siz kimsiniz?
Hiç kimse.
BirZamanlarKıbrıs, Perşembe günü T R T bir'de.